Baruttan rokete, piyade tüfeğinden deniz topuna kadar geniş yelpazede üretim yapan dünyanın tek savunma sanayi şirketi. Türkiye'nin en köklü sanayi tesislerinden Makine ve Kimya Endüstrisi AŞ hem üretim faaliyetlerine hem de Ar-Ge faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. Temmuz 2021'de Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'ndan Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'ne dönüşen MKE, bu sayede çok inovatif ve sektörel rakipleriyle rekabet edebilir bir yapıya büründü. MKE AŞ son birkaç yılda hayata geçirdiği yeni projeleriyle hem Türk güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarına hem de dost ve müttefik ülkelerin ihtiyaçlarına cevap veriyor. MKE AŞ'nin yeni projelerinden bazılarını sizler için ele aldık. Yavuz Obüsü. MKE AŞ, Fırtına Obüsü'nün muharebe sahasındaki etkinliğini hareket kabiliyeti daha yüksek bir platformla arttırmak, bu alandaki yüksek ihracat potansiyelini değerlendirmek için yürüttüğü çalışmalar kapsamında Yavuz Obüsü'nü geliştirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği yurt içi ve sınır ötesi operasyonlarda ateş destek unsuru olarak kullanılmak üzere geliştirilen Yavuz'da Fırtına Obüsü'ndeki gibi 155 mm 52 kalibre silah sistemi yer alıyor. Projeyle uzun yıllardır çekili ve kundağı motorlu obüslerde kullanılan silah sistemi 6x6 araç üzerine monte edildi ve zorlu kalifikasyon testlerinden başarıyla geçti. Yavuz obüs sistemi için kullanılan araç tamamen zırhlı olarak geliştirildi. Sistemin atışa hazırlanma süresi en fazla 1, atışı tamamlayıp mevzi değiştirmesi en fazla 2 dakika sürüyor. Araç 5 mürettebatı taşıyacak kapasitede çift kabine sahip. Aracın azami hızı saatte 90 kilometreye çıkıyor. MKE AŞ öz kaynaklarıyla geliştirilen Yavuz obüsü, yüksek mobilite kabiliyetinin yanı sıra düşük bakım, onarım ve nakliye avantajları da sağlıyor. Yavuz obüsü farklı yükseliş açıları ve sevk barut modülleriyle aynı hedefi aynı anda 3 farklı mühimmatla vurabiliyor. Mod 274 mühimmatıyla 40 kilometre menzile sahip olan Yavuz obüsü 1 dakikada 4 ila 6 atım yapabiliyor. Obüsün 18 adet mühimmat kapasitesi bulunuyor. Obüs, NATO standartlarına uygun 155 mm çapında tüm mühimmatları atabiliyor. MKE AŞ silah sistemi ve mühimmat konusundaki çalışmalarıyla obüsün menzilini yakın zamanda daha da arttıracak. Mpt 76 mh yıllardır piyade tüfeği ihtiyacını yurt dışından veya lisans altı üretimden karşılayan Türk güvenlik güçleri artık yerli üretim silahları kullanıyor.
Bu kapsamda üretilen ilk ve en önemli ürün Mpt 76. Mpt 76, envanterdeki G3 piyade tüfeklerinin yerini alması amacıyla başlayan projeyle ortaya çıktı. 7.62 x 51 mm kalibreye sahip Mpt 76, yarı otomatik veya tam otomatik atış imkanına sahip. Gaz piston hareketli döner başlı kitlemeli mekanizmayla çalışan MPT-76'nın etkili menzili 600 metre. Tüfek dakikada 700 mermi atabilme kapasitesine sahip. 12 kademeli tam ayarlanabilir dipçiye sahip Mpt 76, mevzi alımında daha rahat ateşlenebilmesi için çatal ayağa sahip. Çatal ayak ayrıca el tutamağı olarak da kullanılıyor. Oldukça isabetli atışlar yapabilmesini sağlayan tüfek, mermileri 4 mualık dağılımla hedef üzerinde toparlayabiliyor. Üzerinde Picatinny ray bulunan tüfeğe pek çok farklı optik sistem takılabiliyor. MPT-76'nın seri üretim teslimatları sürerken sahadan alınan geri bildirimlerle ekipmanların daha etkin kullanılmasına yönelik çalışmalara MKE AŞ tarafından devam edildi. Bu kapsamda MKE AŞ tarafından tasarlanan hafifleştirilmiş Milli Piyade Tüfeği Mpt 76 MH'nin kalifikasyonu tamamlandı. Yapılan çalışmalarla tüfeğin ağırlığı 400 gramdan fazla hafifledi. Böylece tüfeğin ağırlığı yaklaşık 3 kilo 750 gram oldu. Mpt 76 MH'ya geçişte ağırlıktan düşüş sağlanırken MPT 76'nın üstün özelliklerinden hiçbiri kaybedilmedi. Artı 52 dereceden eksi 40 dereceye kadar sıcaklık testi, dinamik ve statik kum testlerinden çamur testi, tuz sisi testi, hızlandırılmış yağmur testi gibi bütün testlere tabi tutulan Mpt 76 MH, MPT-76'nın üstün özelliklerinin hiçbirini kaybetmediğini de ispat etti. Knt 76, MKE AŞ'nin MPT 76'dan türettiği ve ihraç ettiği Knt 76 isimli manga seviyesi keskin nişancı tüfeği de mevcut. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilen silah 7.62 x 51 mm çapında 4 kilo 700 gram ağırlığında. Mpt 76 silahıyla aynı gaz piston hareketli döner başlı kilitlemeli mekanizmaya sahip tüfek, MPT 76'dan farklı olarak sadece yarı otomatik ateşleme yapabiliyor. Mpt 76 otomatik ve yarı otomatik olarak ateşlenebiliyordu. İki tüfeğin ateşlediği merminin ilk hızı aynı. Böylece tetiğin daha yumuşak hareketle, daha az basınçla harekete geçmesi sağlandı. Bu düşürme tetik hareketi sırasında istemsiz namlu hareketinin önüne geçilmesi hedeflendi. MPT 76'nın etkili menzili 600 metre iken Knt 76'nın menzili 800 metre.
MPT-76'da 4 MOA olan mermi dağılım oranı uzayan namlu sayesinde Knt 76'da 1,5 MOA'ya düşürüldü. Pmt 76 57A. MKE AŞ 2016 yılında yerli ve milli imkanlarla başlattığı Ar-Ge çalışmalarını başarıyla sonuçlandırarak Pmt 76 platform makineli tüfeğin tasarım ve prototipini tamamladı. Tüfeğin parçalarının tamamı hiçbir destek alınmadan MKE AŞ tesislerinde üretildi. Hem piyade tarafından kullanılabilecek şekilde geliştirilen hem de uzaktan komutalı silah sistemleri ve platformlara entegre edilebilecek olan silah, klasik tetik tertibatıyla ya da solenoidle ateşlenebiliyor. Altay Ana Muharebe Tankı'nın ikincil silahı olabilecek şekilde tasarlanan tüfek dakikada 650 adetle 950 adet arası atım yapabiliyor. Ömrü 50.000 atımla doğrulanan Pmt 76 57A ayrıca 27 farklı kalifikasyon testini de başarıyla geçti. Silah çabuk değiştirilebilir namlu özelliğine de sahip. Silahın 1000 metre etkili menzili bulunuyor. Makineli tüfeğin ismine 57A eklentisi, Çanakkale Savaşı'nda makineli tüfeğe karşı süngüyle taarruz edip can veren 57. Alayın kahraman neferlerine ithafen verildi. Kn12 8,59 mm x 69 ve 7,62 mm x 51 çapı bulunan Kn12, Türkiye'nin ilk değişken kalibreli uzman nişancı tüfeği olma unvanına sahip. MKE AŞ'nin tüfek ve keskin nişancı tüfekleri üzerine olan yüksek tecrübesi sonucu ortaya çıkan Kn12, Picatinny Ray'a sahip. Bu sayede tüfeğe çeşitli optik sistemler entegre edilebiliyor. Yanak ayarlı dipçiye sahip olan sürgülü mekanizma sistemiyle çalışıyor. 1500 metre menzili olan tüfek 7 kilo 200 gram ağırlığında. E Fırtına. TSK'nın topçu birliklerinin temel unsurlarından biri Fırtına Obüsü. Fırtına envantere girdiğinden beri gerek yurt içi gerek yurt dışındaki tüm operasyonlarda aktif olarak görev alıyor. MKE AŞ yürüttüğü Ar-Ge çalışmasıyla TSK'nın envanterindeki Fırtına Obüsü'nü hibrit hale getirdi. Böylece motor ve güç grubunda dışa bağımlılık sona erdirildi. E-Fırtına 1300 beygirlik bir güç grubuna sahip olacak ve 4 saatte hızlı şarj olup görevleri kesintisiz icra edebilecek.